Arkadaşlar şu an drone'umuz home point olarak başlangıç noktasına geri geliyor. Bakın şu an yakınıma kadar geldi. Şu an hemen şurada arkadaşlar drone iniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Otomatik inişe geçti. Home point'i ben şuradan iptal ediyorum. Ee, arkadaşlar drone'u indirmek için ne yapmanız gerekiyor? Ee, direkt arkadaşlar şuradan e, iniş home point tuşuna basarak iniş diyebilirsiniz. Ee, yeşil ışık tamamlandığında drone olduğu yere inişe geçecektir. Ya da aynı şekilde iniş deyip alttan elinizle tutabilirsiniz. Ama pervanelere çarpmamasına dikkat edin. Altta zaten sensörleri var. Ee, sizden uçacaktır arkadaşlar bu şekilde. Ama e, direkt olarak şu joystick'i aşağıya indirip bu şekilde de alttan tutup inişi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da size yapmamanız gereken bir şeyi göstereceğim. Drone'u şöyle tutup arkadaşlar, bakın pervaneler ne kadar zorlanıyor. Buna çok dikkat edin. Bunu yapmayın arkadaşlar. Drone'u çevirdiğinizde pervaneleri durduruyor.